Ay amma da uykum geldi ya. Gideyim de kız bebek Sonic'le Maşa'yı çağırayım artık, uyku vakti. Ay amma yoruldum bugün ya. Bayağı bir kahve sattım. İyi kahve sattım valla. Bayağı bugün ciro yaptım. Kız bebek Sonic, Maşa ne yapıyorsunuz? Ha? Bu ne be böyle?
İyiyim Berca abla sen iki dakika çıksana bir bizim işimiz var.
Ne yaptınız siz burada? <gasps> Bütün kahveleri içtiniz mi? Nasıl? Kız bebek Sonic bütün kahveleri içmediniz mi? Bu da boş, bu da boş. Kız bebek Sonic ne yaptın sen? <gasps> elli beş tane kahve vardı orada.
Berca abla yirmi beş tanesini maşa içti, geri kalan yirmi boş, yirmi altı, yirmi sekiz tanesini ben içtim.
Kız bebek Sonic matematik mi yok senin? yirmi beş, elli beşten yirmi beş çıkart, otuz tane kalıyor, otuz tane.
Eee Berca abla ya ben ne yapayım, canım çok çekti, biz bugün film gecesi yapacağız mesela burada.
Nasıl? Hayır kız bebek Sonic, o kadar kahve içmişsiniz, cezası eve geçiyorsunuz.
Berca abla ya ne olursun ya ne olursun. İstemiyorum eve gitmeyi, çık çık kapıyı da kapatacağım, sen gelme bir daha buraya.
Of of, tamam dikkat edin bak, daha fazla bir şey yiyip kahve falan içmek yok. Sakın birisi cama mama gelir, birisi kapıyı tıklar, açmak da yok kapıyı, tamam mı?
Tamam Berca abla zaten ev karşıda, bir şey olursa bağırırım ben hemen.
Tamam hadi iyi geceler, dikkat edin kendinize. Neyse ya bugün de böyle olsun bari, ben de evde yalnız başıma biraz şarkımı açarım son ses. Bangır bangır ooo şarkı partilerim evde, evde tek başıma artık arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada, keyifleriniz nasıl arkadaşlar? Biz bugün kız büyük Sonic'le birlikte bir sürü kahve sattık arkadaşlar. Valla en çok ciroyu bugün yaptık neredeyse. Neyse hadi ben birazcık uyuyacağım. Ay. Ay.
İmdat! Yardım edin!
Ne oluyor be? Kız bebek Sonic! Kız bebek Sonic!
İmdat! Berca abla yardım et!
Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic geliyorum. Ne oldu, ne oldu? Geldim, geldim, geldim. Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic ne oldu?
Berca abla maşa deliğe düştü, maşa maşa şurada bir yere düştü.
Ne deli kız bebek Sonic, ne diyorsun?
Berca abla şuraya düştü, camdan bir tane adam geldi. Böyle şunu gelse ana.
Kız bebek Sonic nasıl cama kim geldi? Ne var? <gasps> Anam! Oy iyi su varmış, tamam. Nereye geldik? Burası da neresi? Bir dakika, bir dakika. Maşa nerede?
Berca abla maşa burada. Bir tane adam baktı camdan bize böyle yaptı. Maşa da korktu, korktuğunda şöyle buraya düştü.
Nasıl ya? Maşa doğru mu söylüyor kız bebek Sonic?
Evet Berca abla gerçekten öyle oldu. Galiba Sonic X'ydi, bizi bir anda korkuttu.
Eyvah! Ne yapacağız peki burada? Anahtarı bul ve kapıyı aç. Hmm, anahtarı bulacağız. Anahtar nerede olabilir? Kız bebek Sonic iyi bakın, iyi bakın. Şöyle dip köşelere bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum, bakıyorum.
Berca abla nerede olabilir bu anahtar, bulamıyorum ki. Hiçbir yerde yok Berca abla, acaba biz mi göremiyoruz?
Bilmiyorum kız bebek Sonic, biz göremiyoruz galiba. Şöyle en en köşelere, en diplere bak şöyle.
Berca abla bakıyorum da yok yok, hiçbir yerde yok bu anahtar. Kaldık burada ya, gidemeyeceğiz. Valla bende de ladder yok.
Dur bir dakika, bende de ladder yok. Bence şu dip köşelerde bir yerlerdedir. Şöyle gezineceğim yavaş yavaş. Ha?
Kız bebek Sonic. Oha burada burada buldum. Buldum buldum vallahi burada. Burada var, lever var. Tamam tuş buldum kız bebek Sonic. Gel bakalım açacak mı bu, bu kapıyı? Bakıyorum. <gasps> Açtı. Tamam burada ne yapacağız?
Bir şey bir sandık var sandık. Ay sandığın içine kazma var. Al attım atıyorum sana.
Tamam kız bebek Sonic ver bakayım. Kazmayla buraları kıracağız demek ki. Bir dakika kırdım. Tamam burayı da kırdım. Ha, sadece geçiş yolu yapacağız kendimize. İnşallah arkaları kapalı değildir. Tamam kız bebek Sonic direkt kırılıyor. Geç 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 geç. Bir dakika burayı da kırdım. Burayı da kırdım. Ha, tamam geç kız bebek Sonic. E burada niye iki tane var? Bu ne be? <gasps> Eyvah kaldık mı burada yoksa? Eyvah kız bebek Sonic. <gasps> Ha, tamam tamam geçtik geçtik tamam.
Ya bir abla korkutma bizi. Maşi Maşi sen de gel.
Hı, tamam kız bebek Sonic dur dur.
Geliyorum.
Gel Maşa gel gel. Burayı da kıracağım şimdi. Kır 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 kır. Şurayı kıracağım arkadaşlar. İnşallah çıkış yolu bulabiliriz. Heh geldin Maşa.
Geldim Berca abla, hadi gidelim, let's go.
Hadi gidelim gidelim. Kız bebek Sonic kır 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 kır. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun?
Yiyorum bizim.
Ne? Kız bebek Sonic dur dur zehirleneceksin.
Anne bizim ne vuruyor? Ölecektim.
<laughs> Tamam tamam ye o zaman kız bebek Sonic ne diyeyim. Ay iyice öküz oldu arkadaşlar kız bebek Sonic. Vallahi yorumlara arkadaşlar kız bebek Sonic öküz yazar mısınız? Baksanıza şunun göbeğine, kocaman göbeği oldu.
Ya bak kızım, benimle dalga geçme. Aa şapı ya yapayım ya.
<laughs> Dur dur kırıyorum ben burayı. Kız bebek Sonic gel gel. <gasps> Buldum. Anam bu ne? Sonic exe. Al bakayım sana, al bakayım. Sen bu kızları buraya getirdin.
Oh, oldu da.
Ya böyle ölürsün işte. Kız bebek Sonic ne yapacağız? Maşa, Maşa gel hadi.
Geliyorum Berca abla.
Tamam Maşa hadi gel. Kız bebek Sonic kalk şuradan.
O piti piti kalemini piti bir dakika bir bir telane na ni ni na ni.
Kız bebek Sonic kalkar mısın şuradan? Şımarma.
<laughs> Bize birazcık şarkı söyledim, ne olmuş sanki?
Tamam hadi gel gel. Burada ne var? Heh parkur var. Atla bakayım kız bebek Sonic, önden sen git.
Ana! Ya Berca abla ne yaptın? Anam anam. Oo valla kurtuldum. Berca abla bile spawn point'ini çekti ama en başa gideyiz yoksa.
Tamam kız bebek Sonic spawn point'imi çektim buraya. Evet arkadaşlar şimdi yapmaya çalışacağım. Buradan buraya atladım tamam arkadaşlar. Buradan da buraya atladım. Tamamdır. Buradan da hop buraya atladım arkadaşlar. Buradan merdiven var. Merdivene atlayacağım. Hop tamam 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 tutundum. Tutundum arkadaşlar, düşmem lazım. Tamam buradan buradan karşıya geçeceğim. Hop ay düştüm düştüm düştüm. Tamam arkadaşlar geldim tekrardan bu tarafa spawn point'imi çektim. Burada kalmıştım zaten. Şimdi ben buradan buraya hop tamam atladım. Buraya da bir spawn point çektim. Buradan da anam! Kız bebek Sonic, kız bebek Sonic tut beni tut.
<laughs> Tutmayacağım.
Gel buraya gel, kaçma. Şimdi seni kazmayla öldüreceğim. Gel bakayım buraya. Sen beni niye tutmadın kız bebek Sonic? Ben seni kurtarmıyor muyum? Yardım etmiyor muyum sana normalde?
Yo etmiyorsun Berca abla, ben de seni o yüzden kurtaramadım.
Bak ya bir de gülüyor. Tamam bekle geliyorum ben. Şimdi kazmayla seni <gasps> öldüreceğim. Şimdi buradan arkadaşlar buraya atlayacağım. Tamam bak. Ya kız bebek Sonic. Of ya. Kız bebek Sonic noob. Kız bebek Sonic noob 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 noob. Ay.
Ya kız bebek Sonic niye attın?
Al bakayım seni kafana.
Arkadaşlar gördüğünüz kız bebek Sonic beni lava attı.
<laughs> Ağla bizimle ağla ağla.
Sen görürsün kızım. Bekle bekle oraya geleceğim şimdi. Hoppala.
<laughs> Düştü düştü noob noob.
Ya düştüm ya. Geçeceğim arkadaşlar. Direkt buradan atlayacağım. Ha tamam böyle geçiliyormuş. Buradan nasıl geçeceğim? Buradan buradan geçemem ki arkadaşlar. Burası çok korkunç. Buradan nasıl geçebilirim? Hop böyle. Hop tamam geçtim arkadaşlar. Buradan da şuraya tutunacağım. bir, iki, üç. Atladık bakalım arkadaşlar. Anam hayır ya.
<laughs> Bizimle bir gelemedin ne?
Arkadaşlar görüyorsunuz kız bebek Sonic yüzünden geçemiyorum karşıya.
Bizimle ben ne alaka?
<laughs> Tamam dur geliyorum. Bir dakika buradan direkt atlayabilir miyim?
Atlayın şimdi Berca abla, hadi let's go.
Tamam geliyorum kız bebek Sonic. Bismillah. Oh tamam tutundum. Buradan da buraya hop tamam. <gasps> Bu ne?
Berca abla vur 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 hepsini vur Berca abla. Bunlar yaptı bunlar bunlar bizi korkuttu buraya getirdi.
Al bakayım sana o zaman. Alın bakayım Sonic egzelerse. Al bakayım sana sana da. Kız bebek Sonic vur vur. Aferin kız bebek Sonic. Arkadaşlar bunlar niye ölmüyor ya? Bunlar ölmüyor ki. Al bakayım. Heh, tamam arkadaşlar. Şuna da vuracağım. Al bakayım. Al bakayım. Ay kız bebek Sonic bana vuruyorsun.
Berca abla pardon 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 yanlışlıkla oldu.
Ya heh tamam bitti. Ee, burada ne var? Hii, kız bebek Sonic baksana şurada bir tane sandık var. Dur bakayım. Heh tamam kırdım ben burayı. Gel gel. Vay canına bir sürü altın var. Kız bebek Sonic geçti ben geçemedim.
Berca abla bunun şifresini nereden bileceğiz?
Bilmiyorum kız bebek Sonic. Nereden bileceğiz? Başka Sonic exe yok mu? Hepsini öldürdün mü?
Berca abla bir tane dedi ki sıfır üç sıfır üç.
Ne? Tıfılüt tıfılüt mü? O ne?
sıfır üç sıfır üç dedi ama bilmiyor.
sıfır üç sıfır üç mü bakayım? sıfır üç sıfır üç. <gasps> Alayım kız bebek Sonic almadan al, al, al. Tamam arkadaşlar onları da al. Of vallahi aldım. Güzelmiş sandıktaki şeyler. Bakayım giyeceğim bunları arkadaşlar. Bu ne be böyle? Çok değişik. Bu ne? Bunu da ilk defa görüyorum. Çok da güzel bir kılıç verdi. Bakayım kız bebek Sonic nasıl vuruyor.
Anam anam Berca abla çok vuruyor, vurma vurma vurma.
<laughs> Dur bir dakika. Sen üste aldın. Üste giydin. Ben de altı aldım. Altı giydim. Al kız bebek Sonic sana balon koymuşlar.
Sen çok mu komiksin Berca abla? Ha? Komik olduğunu mu sanıyorsun?
Evet kız bebek Sonic koyayım. <laughs> Dur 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 dur. Bunları da geçireceğim. Bunu da. <gasps> Çok güzel oldum.
Berca abla çok güzel oldun, ben bile aşık oldum sana. Ay prenses gibi oldun.
Ya teşekkür ederim kız bebek Sonic. Sen de prenses gibisin. Şunu tak bakayım bu neymiş?
Bakayım Berca abla bu neymiş? Hmm, taktım Berca abla belli oluyor mu?
Yok hayır hiç belli olmadı ya. Ver bakayım ben takayım da kız bebek Sonic. O ne?
Berca abla ben de anlamadım ki. Anam etrafı göremiyorum. Anam gözlerim karardı, anam ne oluyor?
<laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic'e bir şeyler oldu ama ne oldu bilmiyorum. Kız bebek Sonic ne oldu?
Berca abla önümü göremiyorum, göremiyorum, kör oldum, kör oldum, kör oldum.
<laughs> Arkadaşlar ya. Neyse ben şuradaki altınları alayım da kız bebek Sonic'e altın bırakmayayım. Aldım aldım aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bu altını da aldım. Kız bebek Sonic çekil ya burası benim. Al bakayım sana. Al bakayım alamayacaksın hiçbir altın.
Anam.
<laughs> Arkadaşlar şunları da alacağım. Kız bebek Sonic gelmeden. <gasps> Ne ara geldin? Al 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 sana al sana.
Anam tamam tamam bütün altın senin olsun ya.
Allah'ım ya. Tamam, ben gözlük aldım. Gözlük yeter herhalde bana.
Yeter yeter. Adam olana çok bile.
Bak ya bak ya. Arkadaşlar yorumlara Berca abla prenses olmuştu ama oysa ki kız bebek Sonic'e çok kötü davranmıştı. Yazar mısınız?
Kız bebek ne diyorsun ya? Hadi arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve de arkadaşlar lütfen ve lütfen arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın ve bay bay.